Kadının evle ilgili sorunları bir yana, çalışan kadının sorunları hiç bitmiyor zaten. Diyelim ki bütün gün deli gibi çalışmışsınız. İş çıkışı bir otobüse binmişsiniz. Hınca hınç dolu, yor, hınca hınç dolu tüm memurlar iş çıkışı, iş çıkışı ısrarla başkalarının gazetesini okuyor. Nihayet evinize gelmişsiniz, yorgunsunuz.
Yorgunum.
Çok yorgunsunuz.
Çok yorgunum.
Tek bir ses bile duymak istemiyorsunuz.
Tek bir ses bile duymak istemiyorum.
Ama hayatın her anında küçük bir sorun çıkabilir.
Hayır efendim, sana falan istemiyorum. Tek bir ses bile duymak istemiyorum. Of, kim acaba? Geldim geldim.
İyi günler hanımefendi abla. Kapıyı açmakla ne kadar iyi ettiğinizi birazdan anlayacaksınız. İçeri buyurmaz mıyım? E gireyim bari.
Ne oluyor be, sen kimsin, ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum. Siz istiyorsunuz. Ama sayemde istediğiniz ansiklopedilere kavuşacaksınız. Körün istediği bir göz Allah malens veriyor, iyi mi?
No. Allah Allah, sen kimsin çocuğum?
Haklısın abla. Tanışmayı unuttuk. Benim adım Aras. Bu yüzden arkadaşlarım bana Ayşe demezler.
Adın Aras ise arkadaşların sana neden Ayşe desinler?
İyi ya abla, demezler diyoruz. Senin adın ne? Dur, söyleme. Ben tahmin edeyim. Şahabettin.
Saçmalama.
Ama kapı zilinin üstünde Şahabettin yazıyor.
O babamın adı.
Zil babanın mı? Sizin ailede herkesin farklı bir zili mi var? Memleket nere? Zile mi?
Yahu sen ne istiyorsun evladım?
Ben ansiklopedi satarım abla. Peşin fiyatına. Gelişim aşırt.
Bana ne?
Sana ne olur mu abla? Sen alacaksın.
Bak evladım, çok yorgunum, aşırı sinirliyim, ansiklopedi istemiyorum. Çık evimden hadi. Tamam abla.
Tamam abla. Kimseye zorla bir şey satacak değiliz. Sen kaç taksit yapıyoruz? Onu söyle.
Ulan manyak, sen beni çıldırtmaya mı... Ulan manyak, sen beni çıldırtmaya mı geldin? Ansiklopedi falan istemiyorum. Evimi terk etmeni istiyorum. Hadi, so- yoksa polis çağıracağım.
Bir dakika hanımefendi, bir dakika. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben öyle sıradan bir insan değilim. Be- Ben Yasin Yılmaz'ın oğluyum.
Yasin Yılmaz kim?
Baba, tanımazsınız.
Bak evladım, beni ne için deli etmek istediğini anlamış değilim. Beni ne için tahrik ediyorsun ha? Allah kahretsin, sinirlerim bozuldu.
Niye ağlıyorsun be abla? Değer mi? Gençsin, güzelsin, başkasını bulursun.
Ne diyorsun be?
Seni kaybettiyse kendi kaybeder diyorum. Kaç taksit yapıyoruz? Peşinat ne veriyorsun?
Yalvarıyorum sana, düş yakamdan, düş evimden, düş sekizinci kattan. Yoksa polis çağıracağım.
Abla kalbimi kırıyorsun. Farkında değilsin. Benim hayatım keder yüklü. Annem ben doğmadan ölmüş. Babam daha yeni askere gitti. Bütün masraflarını ben karşıladım. Kolay mı? Ekmek parası, cüzdan yarası.
Şimdi sen görürsün. Bunu sen istedin. Alo, karakol mu? Memur hanım. Memur hanım. İki bina öteniz, üstünüzde oturuyorum. Gül Apartman yedi numara. Acele edin lütfen. Haneye tecavüz var. Evet, bir polisi arayalım dedik. Şimdi sen görürsün bir insanın ruh sağlığıyla oynamak ne demekmiş.
Sen şimdi ansiklopedi istemiyor musun yani?
Yahu hala soruyor ya, hala soruyor. İstemiyorum.
Tamam. Hayır istemiyorsan açıkça söyle. Kimseye zorla bir şey satacak değiliz. Sen kaç taksit yapıyoruz onu söyle. Ben prensip sahibi bir insanım. Kaç taksit yapıyoruz abla? Peşinat ne veriyorsun? Benim için önemli sekiz şey vardır.
Nedir o sekiz şey?
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Kaç taksit yapıyoruz abla? Peşinat ne veriyorsun?
Ulan şimdi seni. Şimdi görürsün sen, şimdi görürsün.
Buyurun hanımefendi. Hoş geldiniz memur hanım. Bu çocuktan şikayetçiyim. Hatta isterseniz pencereden aşağı atalım, intihar etti deriz. O kolay efendim. Onu hallederiz. Yalnız müsaadenizle önce ek işimizi yapalım. Şu elimde görmüş olduğunuz tencereyi uygun fiyatlarla ve taksitlerle sizin olabilir.